Mithat.
Hı.
Bu ay ikramiye verirler mi acaba?
Geçen ay verdiler ya.
Vallahi o kadar sıkıştım ki. Acaba muhasebeyle konuşsam mı?
Konuş.
Sahi sen nasıl idare ediyorsun hiç anlamıyorum. Aynı yerde çalışıyoruz. Aynı maaşı alıyoruz. İkimiz de kiradayız. Ben ayın sonunu zor getiriyorum ama sen...
Ben ayağımı yorganıma göre uzatıyorum Tahir'cim. Senin gibi etrafa para dağıtmıyorum.
Banyoya küçük halıyı serdin mi?
Serdim.
Aman iyi. Daha ilk günden kötü görünmeyelim.
Of anne. Erkan bakmaz öyle şeylere.
Ne oldu Kemal?
Yok bir şey.
Okulda bir şey mi oldu?
Ya bırak işte anne, oldu bir şeyler. Bugünkü sınavda çaktım.
Canım üzülme, bir dahakine çalışır geçersin.
Ona üzüldüğüm yok. Hoca kopyamı yakaladı. Sonra da kağıdımı alıp beni sınıftan kovdu. Düşünebiliyor musun? Herkesin gözü önünde.
Evladım neden kopya çekiyorsun sen de? Üstelik koca adam oldun, yakışıyor mu?
Ya sen de başlama şimdi.
Ben yarım saatliğine çıkıyorum. Biraz idare edersin değil mi?
Ederim ederim. Sen keyfine bak.
Keyif mi kaldı be Mithat? Ev sahibiyle konuşacağım. Ayın sonu oldu, hala kirayı ödemedik. İnşallah ters bir laf etmez.
Alo. Metin Bey. Ee, sağ olun, iyiyim. Sizin kredinizi hallettim. Merak etmeyin, hiçbir problem çıkmayacak. Yalnız konuştuğumuz gibi. Tamam. Aynı hesaba yatırın. İyi günler.
Biraz daha ister misin evladım?
Teşekkür ederim efendim. Sağ olun.
Erkan. Efendi bir gence benziyorsun. Zehra annenle babanın gelmek istediğini söyleyince... Dur bakalım dedim. Dur bakalım. Önce bir Erkan'ı tanıyalım. Sonrası kolay. Zehra bana matematik öğretmeni olduğunu söyledi.
Evet efendim.
Öğretmenlerin bu zamanda işi çok zor. Malum. Hayat şartları. Ama özel ders falan verince iyi para kazanılıyormuş, doğru mu? Mesela sınıfındaki paralı ama tembel öğrencilere sıfırı yapıştıracaksın. Sonra da onlara özel ders vereceksin. Artık gelsin paralar, değil mi ha? <laughs> Nasıl fikir ama? <laughs>
Ben, ben böyle bir şey yapamam.
Neden? Neden yapamazmışsın?
Çünkü bu doğru değil.
Bu dünyada ne doğru ki? Söylediğin lafa bak. Peki anlat bakalım. Öğretmen maaşıyla aileni nasıl geçindireceksin? Hı?
Çalışarak, namusumla çalışarak.
Hadi oradan.
İyi yapmadın Mithat. Çocuğu kovmaktan beter ettin.
Daha kötüsünü yapmadığıma şükretsen. Baldırı çıplağın birine kızımı verir miyim hiç? Üstelik aptalın teki. Bu zaman da kafan çalışacak, kafan. Ailen için gerekiyorsa çalıp çırpacaksın, anladın mı? Ama nerede? Zehra da nereden buluyor böylelerini? Söyle bizimkine bir daha onunla görüşmesin. Duyarsam ayaklarını kırarım ona göre. Oo, hoş geldin aslanım.
Merhaba Mithat abi.
Otur. Otur da bir çayımızı iç.
Yok sağ ol abi. Fazla kalmayacağım.
Ee, anlat bakalım.
İhsan Bey'in selamı var abi.
Aleyküm selam.
Biliyorsun bu sene biraz fazla açıldık. Geçen sene sizden aldığımız kredi olmasa çok zor durumda kalırdık.
Hı hı. Ee,
Ya İhsan Bey diyor ki hani şimdi de bize bir kolaylık yapsın.
anladım canım, uzatma. Ne kadar istiyorsunuz?
Yine aynı miktar. Yalnız çok acil lazım ha. Bu kadar kısa sürede de kefil bulamayız.
O zaman işimiz zor.
Ya abi her zor işin bir kolayı vardır. Ben İhsan Bey'le konuştum. Mithat abimi memnun ederseniz mutlaka bir kolaylık yapar dedim.
Aferin. Aferin. Biliyor musun? Sen adam olacaksın. Merak etme, halledeceğim. Banka hesabımı biliyorsun. Parayı oraya yatırın, işinizi olmuş bilin.
Sağ ol abi.
Hadi bakalım. Ya Nuri, bir akşam bize gelsene.
Ya rahatsız etmeyeyim şimdi.
Ne rahatsızlığı canım? Olur mu öyle şey? Sen aileden sayılırsın.
İyi abi. Şu koşturmayı halledeyim gelirim abi.
Tamam, bekleriz.
Bu sansar ne arıyor burada?
Hiç. Bir çay içmeye gelmiş.
Yüz verme sakın şuna. Geçenlerde bana rüşvet teklif etti ahlaksız.
Yok canım, Nuri, Nuri iyi çocuktur. Yapmaz öyle şeyler. İşini yapmaya çalışıyor. Hayrola? Yüzün beş karış. Bir şey mi canın sıkıldı?
Bizim kız. Bugün doktora götürdük. Durumu pek iyi değil.
Geçmiş olsun. Zehra niye yemiyor?
Aç değilmiş.
O salak öğretmenle görüştürmüyorum diye yapıyor bunu, değil mi? Ama ben ona gösteririm.
Yapma Mithat. Rahat bırak kızı. Hem zamanla alışır.
Sanki kötülüğünü istiyoruz. Sayemde hayatı kurtuldu. O sümsükle evlense ömrü sürünerek geçerdi. Okul nasıl gidiyor Kemal? Neyin var senin?
Okuldan aradılar. Kemal'in hocası seninle konuşmak istiyormuş.
Hayırdır Kemal, ne oldu?
Hoca kopya çekerken yakaladı.
Bütün mesele bu mu? Ya bunun için beni niye çağırıyorlar? Bak oğlum, eğer beceremiyorsan kopya çekmeyeceksin. Ama eğer çekeceksen işin inceliklerini iyi öğreneceksin. Yoksa böyle koyun gibi yakalanırsın.
Mithat.
Bizim kızın durumu çok ciddi. Bu sabah doktorla konuştum.
Ee?
Allah kahretsin. Söylemeye dilim varmıyor. Lösemiymiş.
Yapma ya.
Ne yapacağımızı bilemiyorum. Hastane masrafları, bakımı falan zaten tepemize bindi. Kızıma mı üzüleyim, parasızlığa mı kahredeyim bilemiyorum. Şey, diyorum ki eşten dosttan biraz destek alsam. Hani senin biraz birikimin varsa yardımcı olabilir misin?
Ya ne diyeyim ki Tahir'ciğim, durumuna çok üzüldüm. İnan çok üzüldüm. Ama görüyorsun işte, ben de senin gibi üç kuruş maaşla geçiniyorum. Keşke elimden bir şey gelse.
Haklısın.
Yavaş, yavaş kardeşim yavaş. Dikkat edin. Hah şöyle. Şu taraftan hop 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 hop. Hah. Yavaş. Şuradan soldan. Hadi bakayım. Aman aman dur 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 dur.
Aa, ayol bu ne böyle?
Gelin şöyle. Ya sen demiyor muydun çamaşır makinesi eskidi diye? Al sana tam otomatik bir makine.
Aa,
Yavaş oğlum yavaş. Hah. Aman kardeşim. Çarpmayın kardeşim. Sakın çarpmayın ha. Şöyle şöyle. Tutun. Şöyle sağa dönün. Böyle bildiklerinden değil. Çamaşırı atıyorsun içine, on dakikada ütülü gibi çıkarıyor.
İnanmıyorum Mithat. Bu çok paradır be. Nasıl altından kalkacağız?
Kalkarız kalkarız. Sen hiç merak etme. Kalkarız. Durun ben size yerleştireceğiniz yeri göstereyim.
Mithat.
Ne var?
Kemal'le bir konuşsan diyorum.
Yine ne yaptı?
İki gündür okula gitmiyor.
Bunun okumaya niyeti yok anlaşılan. Çağırsana şunu. Otur bakalım. Seninle biraz konuşalım. Bak Kemal. İki senedir sınıfta kalıyorsun. Bu senede durumunun düzeleceğini sanmıyorum.
Çalışıyorum baba.
Çalışmıyorsun. Çalışan adam kopya çekmez. Bari adam gibi kopya çeksen neyse. Bir de yakalanıyorsun. Bana bak. Sen okumak istiyor musun istemiyor musun onu söyle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.